Mert! Mert! Mert!
Azra?
Allah'ım sana şükürler olsun. Ablacığım, iyi misin? Çok özledim ben seni. Çok özledim.
Mert Azra istemiyor. Mert Azra istemiyor.
Mert deme öyle.
Mert Azra istemiyor. Azra gitti.
Hayır Mert.
Azra gitti.
Hiçbir yere gitmedim.
Azra gitti. Mert Azra istemiyor.
Mert, bak ben hiçbir yere gitmedim. Gerçekten biliyorum bana çok kızgınsın.
Azra gitti. Azra gitti.
Biliyorum seni kaybettiğim için bana çok kızgınsın ama ben hiçbir yere gitmedim.
Azra istemiyor. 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 Mert Azra istemiyor.
Seni bir daha asla yalnız bırakmayacağım. Gerçekten bak. Buradayım ben.
Mert Azra istemiyor.
Ne olur deme böyle Mert.
Mert Azra istemiyor.
Bak bir dinle mi?
Azra, izin ver ona lütfen.
Tamam, sakin ol.
Azra gitti. Azra gitti. Mert Azra istemiyor. Azra gitti.
Mert.
Azra gitti.
Mert tamam bak ben buradayım. Arkadaşlar da burada. Sakin ol ha.
Azra gitti. Mert Azra istemiyor.
Cenk beni istemiyor. Cenk Mert beni istemiyor. Mert bak, Mert bak beni dinle lütfen.
İstemiyor. İstemiyor. Mert Azra istemiyor.
Bak ben seni asla yalnız bırakmadım. Ne olur böyle deme bak ben dayanamam böyle deme.
İstemiyor. Mert Azra istemiyor.
Deme böyle Mert.
Mert Azra istemiyor.
Mert. Gel oğlum. Tamam, Sumru anne burada. Sumru anne geldi.
Sumru anne Mert dinlemeye geldi.
Evet, evet. Sumru anne Mert'i dinlemeye geldi. Sumru anne artık burada. Tamam, tamam. Sakin ol.
Sumru anne Mert dinlemeye geldi.
Evet, Sumru anne Mert'i dinlemeye geldi. Mert'i dinleyecek. Sakin ol. Geçti, geçti. Şşş, geçti. Geçti. Sakin ol. Sakin ol. Sen yaptın. Sen sakladın Mert'i benden değil mi? Sen sakladın değil mi Mert'i benden?
Azra.
Söylesene. Tabii ya. Aptalım çünkü ben değil mi? Yetimhaneye bıraktım çocuğu. Herkesin girip çıktığı bir yere. Mert'i ben buldum. Azmi Bey'le haftalardır arıyoruz. Girmediğimiz delik, sormadığımız insan kalmadı.
Siz bize niye söylemediniz o zaman ya? Ha?
Çünkü çocuğu bulmadan ortalığı telaşa vermek istemedik.
Aferin. Çok iyi düşünmüşsün.
Biri bana burada neler olduğunu anlatabilir mi artık?
Hocam ben size anlatayım.
Sen bizim hayatımızı mahvettin. Ama bu sefer senin yanına bırakmayacağım bu yaptığını, anladın mı beni? Elinden geleni ardına koyma.
Benim tek isteğim vardı, o da Mert'i bulup sana teslim etmek. Sense buna minnet duyacağını gene bana saldırıyorsun. Ama olsun, sorun değil. Umurumda değil. Çünkü Mert'i bulduk ve iyi. Bu kadarı bana yeter.
Bundan sonra kardeşimden uzak duracaksın, anladın mı? Ona dokunmayacaksın.
Peki, sen de ne istersen.
Mert. Ablacığım. Bak ablan seni çok seviyor. Biliyorsun değil mi? Bak benim dünyam sen var oldukça dönüyor. Ne olur yapma böyle. Mert lütfen. Mert lütfen bir şey söyle bak dayanamıyorum artık lütfen.
Eve gidelim sonra.
Ha, tamam. Tamam, evimize gidelim tatlım. Sen şimdi biraz sakin ol. Eve gidince ben sana en sevdiğin yemekleri yapacağım.
Ölürüm de bırakmam. Bir de utanmadan kalkmış eve götüreceğim diyorsun.
Hasan sen niye bana düşman gibi davranıyorsun? Tamam, hatalarım olmuş olabilir bir anne olarak ama...
Anne mi? Anne mi? Ya sen bu çocuğu sokağa atmadın mı? Ha, sen bu çocuğu aç susuz bırakmadın mı ya? Hangi annelikten bahsediyorsun? Yeter Sumru, yeter, bırak artık şu iki yüzlülüğü. Bu çocuk senin zerre umrunda değil.
Azra tamam, sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım Cenk? Kadın gözümün içine baka baka yalan söylüyor ya.
Tamam da bunun yolu bu kavga değil. Tamam biliyorum kızgınsın, öfkelisin ama...
Öfkeli mi? Öfkeli miyim ya? Ben aylardır deliye döndüm bu kadın yüzünden. Ben aylardır deliye döndüm. Şimdi kalkmış ben kardeşini buldum, onu arıyordum diyor. Ya sana mantıklı geliyor mu bu söyledikleri? Ha, söylesene bana.
Senin hiç hatan yok değil mi? Gecenin bir yarısı çocuğu markete yollayıp da kaybeden sensin. Ama suçlu yine benim. Bir kere olsun hatanı kabul etsen ne olur sanki?
Yeter! Yeter! Tek kelime daha edersen seni şurada boğarım, anladın mı?
Azra tamam. Sumru Hanım siz de söylediklerinize dikkat edin yeter.
Ederim ben Cenk. Ederim konuştuklarıma. Azra'yı anlıyorum ama siz de beni anlayın biraz.
Neler oluyor burada?
Bu soruyu benim size sormam gerekmiyor mu?
Anlayamadım. Bir açıklama yapar mısınız lütfen?
Mert bir süredir kayıptı. Fatma diye deli bir kadın kaçırmıştı onu. Belli ki sizin yetimhanede kalıyorlarmış. Şimdi sizin açıklamanızı bekliyorum.
Siz nesi oluyorsunuz?
Sumru Hanım, Mert'in üvey annesiymiş.
Ü- üvey annesi mi? Ama ama bize Sumru'nun kayınvalidesi olduğunu söyledi. Üstelik sizin için de öldü dedi.
Buyurun.
Evet, Mert'i buraya Fatma diye bir kadın getirdi, doğrudur. Hatta burada çalışan Çiğdem'in yakın akrabası olduğunu söyledi.
Bakın ben Mert'in ablasıyım. Benim kardeşim aylardır kayıp. Ben her yere kayıp ilanı astırdım. Her yere gönderdim. Ya hiç mi gözünüze takılmadı ya, hiç mi?
Peki bir belgeniz var mı?
Var tabii. Şey Azmi Bey. Tamam canım. Tamam, sakin. Bu çocuğun velayeti. Bu da kimliği.
Ben... Ben gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani bize kocasının sorunlu olduğunu ve Mert'i saklaması gerektiğini söyledi. Hatta iki gün önce de bir adam gelip Mert'i sordu.
Çünkü biz arıyorduk.
Evet, onu biz gönderdik. Fatma'nın telefonunu takip ettiriyorduk. Ama çocuğu sorduğumuzda siz burada olmadığını söylediniz.
Ben, ben bilemezdim yani sandım ki...
Ne sandınız? Bu yaptığınız o kadar büyük bir yanlış ki. Bakın ablası perişan halde. Üstelik beni suçluyor. Eğer o gün çocuğu vermiş olsaydınız bu tartışmaların hiçbiri olmayacaktı.
Nerede bu kadın? Şu kadın ortaya...